Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Orta Çağ'da Batı ve Doğu'nun tıp anlayışı nasıldı? Kısaca bu konuyu arz etmek istiyorum. Haçlı seferleri sırasında Filistin'de bulunan Haçlı hükümdarları kendilerini Müslüman doktorlara tedavi ettirirlerdi. Kendi doktorlarına güvenemezlerdi çünkü onlar bir cellattan farksızdı. Onların eline düşmek ölümü göze almak demekti. Bacağında çıban çıkan bir şövalyenin ayağı gözler önünde kesilmişti. Sıtmalı bir kadının da önce saçları kesilmiş, sonra da başına şeytan girdi diye başının derisi yüzülmüş ve ölüme bırakılmıştı. Bu durumda onlara nasıl güvenebilirlerdi? Bu Ortaçağ Avrupa'sının tıp anlayışından sadece bir örnektir. Avrupa'yı kötülemek için ortaya atılmış bir iddia değildir. Tarihe kaydolmuş bu hakikat bizzat Avrupalı bilginler tarafından itiraf edilmektedir. Bürenli Prens William konuyla ilgili bir hatırasını şöyle anlatır. Memleketimizde gücü kuvveti yerinde bir şövalye vardı. Ölüm derecesinde hastalanmıştı. En seçkin rahiplerimizden birisiyle şövalyeye gittik. Rahibin şövalyeyi takdis edeceğini sanıyorduk. Ama öyle olmadı. Önce hastaya baktı, bir bal mumu istedi. Getirdik, bal mumunu eline aldı ve yumuşattı. Bir nevi tıkaç yaparak hastanın burun deliklerinden birini onunla tıkadı. Sonra da yanından ayrıldı. Şövalye çok geçmeden öldü. Durumu rahibe bildirmek için gittiğimde daha ben konuşmadan herhalde şövalye ölmüştür dedi. Sonra da şunları ekledi. O çok ıstırap çekecekti. Ölmesi ve böylece huzura kavuşması için burnunu tıkadım. Papazlara göre eczahaneler dinsizliğin simgesiydi. Bunlar insanı inkara saptırırdı. Kilise öğretmeni Tatian bu konuda dünyevi ilaçlara, ot ve köklere inanmak Allah'a karşı bir güvensizliktir. İnsanları Allah'tan çevirmek isteyen şeytanlarla, kötü ruhlar, budalalarla imanı zayıf olanları kandırıp aldatmaktadırlar. Eczacılık her çeşit şekilleri içinde bu nevi ifalkar sanat ve hareketlerden doğmuştur. Maddeye güvenerek onunla tedavi olmak isteyen kimse kendisini Allah'ın kudretine terk ederse çok daha çabuk şifa bulur. İlahi kudrete başvurma yerine neden bir köpek gibi otlar, geyik gibi yılanlar, domuz gibi istakozlar, arslan gibi maymunlarla tedavi olmayı tercih ediyorsunuz? Dünyevi şeyleri neden ilahlaştırıyorsun? Havari Jacobus da şunları söylüyordu. İçinizden biri hastalanınca en yaşlı rahipleri çağırınız. İsa namına hastayı yağladıktan sonra ona dua etsinler. İman duası hastaya şifa verecektir. Avrupa hastalara bu anlayış ve zihniyet içinde bakarken İslam dünyasında doktorluk alabildiğine ilerlemiş, eczacılık gelişmiş, sağlık işleri genişlemiş, modern hastaneler kurulmuştu. Dünyanın hiçbir yerinde İslam aleminde kurulan modern hastahanelerin benzeri yoktu. En ideal tedavi metotları uygulanmakta, araştırmalar yapılmakta, hastalara büyük ilgi gösterilmekteydi. Bu konuda Amerikalı ilim tarihi araştırmacılarından birisi olan Will Durant, İman Çağı adlı eserinde ilk dispanser ve eczanelerin Müslümanların eseri olduğunu, Eczacılık Fakültesinin ilk defa onlar tarafından kurulduğunu belirtir. Bağdat'ta en eski hastane Harun-ur Reşid zamanında kurulmuştur. 10. asırda da aynı yerde 5 hastane daha yapılmıştır. İslam'ın en meşhur hastanesi 706 tarihinde Şam'da kurulan Bimaristan'dır. 978'de 1000 yıl öncesi bu kuruluşta 24 Ekim'de meydana gelen bir ekip çalışmaktaydı. Tıp eğitimi bilhassa hastahanelerde yapılırdı. İmtihandan geçip diploması olmayan kimse kanuni yönden doktorluk yapamazdı. Kendisi bir doktor olan Vezir Ali bin Abbas 931 tarihinde şehir şehir gezip hastaları tedavi edecek doktorlardan bir heyet meydana getirdi. Bazı hekimler her gün hapishaneleri dolaşır, mahkumları tedavi ederdi. Bilhassa deliler için gayet insani bir tedavi usulü tatbik edilirdi. 931 tarihinde Bağdat şehrinde 860 hekim vardı. Hiç şüphesiz tıpta Müslümanların bu derece ilerlemelerinin sebebi Peygamberimizin tedavi öğütleyici hadisleriydi. Bunlardan birisinde şöyle buyuruyordu. Ey Allah'ın kulları, tedavi olun çünkü Allah yarattığı her hastalık için mutlaka bir şifa veya deva yaratmıştır. İşte Resulullah'ın bu ve buna benzer tavsiyeleri dolayısıyladır ki İslam dünyasında yeni yeni ilaçlar geliştirilmiş, tedavi metotları bulunmuş, hastalara şefkatle eğilinmiştir. Rabbim gerçek manada Kur'an'ı ve sünneti anlayarak hareket etmeyi, yeni yeni tedavi metotları bulabilmeyi, yeni ilaçlar, metotlar, yollar bulabilmeyi bütün hekimlerimize, bütün dinleyicilerimize, dostlarımıza, insanımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.